Herkese selamlar, merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Telegram tabanlı dokun ya da tıkla kazan uygulaması olan Hamster Kombat projesinin listelenme, yeni güncellemeleri, yeni yapmış olduğu açıklamaları sizlere aktarmak istiyorum. Ben video için oldukça fazla heyecanlıyım. Videoya giriş yapmadan öncesinde de biliyorsunuz ki bu tarz videoların enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Ayrıca bu videonun altındaki Telegram kanallarıma gelerek de Hamster Kombat'ın günlük şifrelerini, mini oyunlarını anlık olarak sizler de takip edebilirsiniz. Şimdi Hamster Kombat projesine baktığımız zaman bu oyunu ben oynamadığım için belirli başlı notlar da çıkardım. Notlarımdan da yardım alarak sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu Hamster Kombat projesinin mini oyunlar kısmına artık birçok farklı alan eklendi. Güncellenen bölümlerde toplamda altı farklı alan yer alıyor. Bunlara baktığımız zaman oyuncuların pasif geliri, kazanma görevlerini tamamlaması, başarıları, Telegram aboneliği, anahtarları ve arkadaşlar için yönlendirmeleri dahil olmak üzere token biriktirmek için Hamster Kombat projesinde artık altı adet farklı alan yer alıyor. Bu alanlar içerisinde benim için en kötü haber açıkçası bir reklam görmek. Bu da neden mi? Reklam görmeyi ben Pi Network videomda sizlere açıkçası bahsetmiştim. Kanalıma giderek neden bu tarz kazım uygulamalarında ya da diğer projelerde reklam görmenin bizlere neden kötüye etkileyebileceğini sizlere aktarmıştım. Hamster Kombat projesi için de e, şu an Hamster Kombat'ı da açıkçası Pi Network projesine kısmen de olsa benzetmeye başladım. E, Hamster Kombat projesi bunu bizlere farklı bir şekilde açıklıyorlar. Onların açıklaması şu yönde. Hamster Kombat'ın işte sizlere en iyi şekilde gelir sağlayabilmesi için, herkesi memnun edebilmemiz için ve çalışanlarımız da olduğu için onların da maaşlarını, maaşlarını ödeyebilmek adına bizler reklam koyduk ve buradan aslında gelir elde ediyoruz ve çalışanlarımıza sizlere dağıtacağız gibi bir açıklamada bulunuyorlar. Yani kısaca özetle sizin sırtınızdan bir şekilde Hamster Kombat'ta para kazanmaya başlıyor. Bu benim için açıkçası olumlu bir hareket değil. Pi Network'te de en büyük eleştirdiğim şeylerden bir tanesiydi ve insanlara çok büyük vaatler verip ama hala listelenmiyor oluşuydu. Şu anda Hamster Kombat projesi de listelenmeleri erteledi vesaire derken aynı noktada Pi Network'ü örnek alarak sanırım ilerliyor. Bir diğer önemli gelişmeye baktığımız zaman da bu e, Pixelverse'te olduğu gibi Hamster Kombat projesinde de N F T'ler bizlerin karşısına çıkacak. N F T ödülü de başarılar kısmında N F T'ler size verilecek ve başarılarınıza göre de N F T'ler sizlere dağıtılıyor olacak. Son açıklamalarına baktığımız zaman da botlarla kazım yapanları, kazancınızı yükseltenlerin hesaplarının kapatılacağını söylemişler. Çok büyük bir topluluğu olduğu için Herkesin hesabını kapatması birazcık zor olduğunu düşünüyorum. Ancak yine de kendinizi riske atmaya ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu zamana kadar yapmış olabilirsiniz. Saygı duyuyorum. Ama şu zamandan sonrasını ben yapmanızı tavsiye etmem. Bir gün olursa tabii ki de Hamster Kombat listelenirse bir gün bir bakmışsınız hesabınız gözükmüyor ya da sizin e, size bir para gerçekleştirmemiş, sizi bir e, ödül alamamışsınız gibi şeylerle karşılaşabilirsiniz. Eğer bunu yapıyorsanız botlarla ya da bir hile hurda işin içine kattıysanız ben çok da tavsiye etmem arkadaşlar. Üzülürsünüz. Tabii ki de eğer listelenme gerçekleşirse Hamster Kombat e, insanlar üzerinden herhangi bir şekilde e, kazanç elde etmeyi kendine bırakırsa ve listelenmeye karar verirse. Benim Hamster Kombat'la ilgili emin olun ki hiçbir sponsorluğum ya da hiçbir reklam anlaşmam yoktur arkadaşlar. Objektif bir şekilde ben açıkçası kendi düşüncelerimi sizlere aktarıyorum. Geçmiş videomda sizlere söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar bence bırakmayın. E, umutsuzluğa kapılmayın. Elbet listelenecektir. Devam edin demiştim. Bu videoda bu reklamın gelmesiyle birlikte ben bu reklam olayını bilmiyordum. Çünkü ben Hamster Kombat projesi için bir açıkçası e, kazım kazımla uğraşan birisi değilim. Benim için e, çok da kazançlı olmayacak bir şey ki aslında bu tarz şeylerde ilk girenler kazanıyor. Örneğin Notcoin projesinde görmüş olduğumuz gibi. Çünkü mesela Hamster Kombat projesine baktığımız zaman uzattıkça uzatıyor ama diğer ilk çıkanlar bu şekilde ilerlemedi. Geldi, kaz dedi, kazdın, listeledi ve bitti. Ve insanlar bu projeye hala yatırım yapmaya başlıyor. Hamster Kombat'ta Hamster Kombat listelenirse hanginiz yatırım yapacak? Hanginiz bu coin'i satın alacak? Hepiniz çünkü satacaksınız. Çıkmaya bakacaksınız. Benim elimde benim bir saatlik kazancım vesaire bir şeyim yok. Ancak e, olursa bana da üç dolar beş dolar gibi bir para gelirse bunu tutmak bunu tutmak yerine satarım, giderim onun yerine gen bir projeye yatırım yaparım listenin üç bininci sırasında beş bininci sırasında hamster tutmak yerine. Genel olarak ben Hamster Kombat projesinde bu e, bu listeleme, e, insanları bekletmesi haberi, reklamların çıkmasıyla birlikte açıkçası birazcık fazla birazcık fazlasıyla soğudum. Devam edip etmemek sizin kendi tercihiniz olacaktır arkadaşlar bu süreç içerisinde. Ama buraya kadar gelip de bırakmak çok da doğru bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu, bu proje hakkında günlük gerçekten kafayı kıran, işte bir saat, iki saat, üç saat uğraşan arkadaşlar oluyor. Gününüzün çok da vaktini çalmadan açıkçası yatarken, uzanırken e, yarım saat, bir saat bakabileceğiniz bir şeyse bence çok da uğraşmadan devam etmenizi tavsiye ederim. En azından listelendikten sonra işte millet belki para kazanabilirse e, sonradan siz de üzülmemedi, üzülmemeniz adına. Benim genel olarak Hamster Kombat projesi hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadardı. Kanalımda kripto paralara dair birçok farklı içerik üretmeye çalışıyorum. Bu içeriklerin enerjisi, motivasyonu, yakıtı da sizlerin ellerinde. O yüzden bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.